Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? İşte şurada gördüğünüz gibi PlayStation beş yazıyor değil mi? Evet. O gün bugün. Arkadaşlar şimdi ben babamdan bayağıdır e, PlayStation almasını istiyordum. Lütfen lütfen var ya. Ağzım kuruldu yani bağıra bağıra. Bağıra bağıra dedim pardon. Yani babamla isteye isteye işte PlayStation'ı. Oh çok iyi. Ah. Az önce düşürdüm bu arada. Düşürdüm derken yani böyleydi. Sandalyenin üstüne gitti. İnşallah bir şey olmamıştır var ya. Bunun kaç para almıştık ya? Onu unuttum şu anda. Neyse arkadaşlar gelin açalım. Açıl lan. Aa, açılmıyor he. Sony yazıyor da PlayStation'da niye hep Sony yazıyor? Benim arkadaşlar e, evimiz iki katlı. Yukarıda şey var. E, PlayStation üç var. PlayStation üç oynuyordum. Bütün oyunları var PlayStation üçün. Bir de iki tane kolu var. O çok eskidi artık. Çalışmıyor neredeyse. Ben de babamdan bunu istiyordum. Evet. Bunu Amazon'dan aldık arkadaşlar. İnşallah güzel getirmişlerdir. Sahte gibi duruyor ama inşallah orijinaldir var ya. İki kolu da beyaz arkadaşlar. Ben siyahla askerli istiyordum da. Maalesef de her yeri her yeri zarar görmüş ya. Şuraya bak, bir daha Amazon'dan hiçbir şey almayacağım abi. Bir de PlayStation beşe ya dikkat etmiyorlar. Gözüküyor oradan PlayStation beş olduğu. Hiç dikkat etmiyorlar ya. Arkadaşlar ya. Ben çok heyecanlıyım. Ah! Ah! Elim, elim acıdı. Ya hadi artık ama. Açıl ya. Açılmıyor. Abla çıkar mısın lütfen? Arkadaşlar açılmıyor bu. Ben hemen istiyorum. Kapıyı kapatır mısın ya? Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Gelme. Sinirlendiriyorlar arkadaşlar beni ya. Kusura bakmayın. Böyle yaptım ben. Oo. Bu ne şimdi? Hadi şu da kesilirse artık açılacağım. Oh be. Açtım. Şimdi arkadaşlar açacağım ama. İnşallah güzel gelmiştir. Açıyorum şu an. Çok iyi. Açıyorum. Bismillah. Aa, bunu kutudan çıkarmamız gerekecek galiba. Yok lan. Ha. Bir dakika.
Ya nasıl? Ben böyle... Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim hemen. Arkadaşlar bu kol, iki kol beyaz sipariş etmiştik. Başta da söyledim. Bir kol beyaz geldi, bir kol pembe geldi ya. Ama pembe de ablamın olsun. Yapacak bir şey yok. Şöyle pembe renk. Ama güzel bence yani. Bir şey yok. Çok da güzel bir boyası falan. Bayağı iyi yani. Orijinalde. Arkadaşlar kabloları falan burada. Bu ne lan? Bir dakika lan. Bu ne? Bu hangi uç acaba? Nereye takacağız bunu? Priz ucu mu lan bu? Nasıl bir şey oğlum? Eski prizlerdeki uçlar herhalde. Aa bunlar ne? Arkadaşlar bir şey göndermişler. Bir dakika. Bu ne lan? Bu ne? Bilen var mı? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Şaka mı yapıyorsunuz? Bir dakika ya. Bu ne? Dur bakayım. Arkadaşlar anneme sorup geleceğim. Annem nereden bilecek bilmiyorum ama. Dur bakayım bunlara var mı? Arkadaşlar bunlara kablo var. Bir tane. Durun arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar lan gidiyor. Ben size dedim annem bilmez diye ama annem de bilmedi. İşte annem nereden bilecek dedim de işte. Annem de bilmiyorum dedi. Bakacağız artık ona. Of beyazı da. Aa, lan kırdım zannettim ha vallahi. Uf, arkadaşlar çok iyi. Bu ne? Niye pis ya? Of çok iyi. Bir dakika lan. Ha buradaymış. Aklım gitti. Tam bunda da var. Arkadaşlar arkadaşlar. Geliyoruz şimdi asıl PlayStation beşimize. Yani kolları gitti. Kolları boş verdik. Boş bura. Ha, dermişim. Arkadaşlar açacağım şimdi de ben. Bunu nasıl açacağım ben? Ah acıdı. Ah. Abi ben nasıl açacağım bunu? Bileniniz var mı? Aa, ah. Oğlum bu çok ağır. Ben bunu taşırım da. Kutu var. Bismillahirrahmanirrahim. Ablamı çağırsam mı lan?
Güçlü abiniz çıkardı. Ya gider misin? Arkadaşlar ikide bir de gelip gelip duruyor ya. Sinir oldum vallahi şimdi. Arkadaşlar böyle PlayStation beş. Arkadaşlar asıl PlayStation. Bir şey oldu mu sana? Arkadaşlar şimdi boş kutu olanları koyacağım şuraya. Bir dakika ben hemen geliyorum. Aa dur, içinde kitap da var. Belki işe yarar. At lan. Ya kardeşim siz şaka mısınız? Bana şaka yapmıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bileniniz var mı? PlayStation beşte sadece kolla PlayStation beş geliyor değil mi? Bir de kablolar. Bir de o yedek şey işte neyse. Onlar geliyor değil mi sadece? Bak. Önemli şeyleri şuraya koyuyorum. Kablo. Şunlar. Ondan sonra PlayStation beş kolu. Diğer PlayStation beş kolu. Ondan sonra bu PlayStation beşi açacağız. Şu kitaplar. Şu şurada. Şu kitaplar. Boş kutular bunlar. Ver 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 ver. Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin. Hop Demet ablam seni şöyle alalım. Vay. Oo arkadaşlar sıfır PlayStation beş. Bu sıfır mı lan? Ha sıfırmış. Bir de kullanılmış geliyormuş. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bileniniz var mı? Neyi? Ha böyle açılıyormuş ya. Tam bir şeyim ben. Bu ne abi ya? Nasıl PlayStation ya? Hiç orijinal gibi durmuyor bu ama. Bir dakika lan. Ya. Bunu koyma yeri nerede? Bunun altta koyma yeri var fotoğraflar, fotoğraflarda değil mi arkadaşlar? Bakayım. Bu da boş. Bu da boş. Şunlar lazım olur anneme bence. Bunlar dursun. Annem her an lazım diyebilir. Kalsın şu bu. Çöp buna lazım diyemez. Şu an öyle yok. Şöyle PlayStation'ımızı söküyorum. Ah. Ah acıdı. Bak bak. Bak diyorum ya. Bakın arkadaşlar. Düşme lan. Oh söktük. Sıfır şeyini de söktük, artık sıfır değil. <laughs> Ah dikkat et lan, PlayStation'a iz yapıyor. Nasıl bir şey ya?
Arkadaşlar ben anladım şimdi bunlar nasıl kırılacak? Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Şimdi dokuz dakika oldu. Arkadaşım biliyor bunu. Arkadaşımın babası evde değilse artık ona sorabiliriz. Bilmiyorum yani. Annesi de belki biliyordur. Arkadaşlar ben soracağım arkadaşıma yani. Oynarken falan da videoları çekeriz arkadaşlar birlikte. Başka ne yapayım? Ne bileyim yani. Başka göstermek istediğim bir şey varsa bu videonun yorumuna yazabilirsiniz bu arada. Ee, PlayStation beş kolları işte. Of çok iyi oğlum ya. Çok iyi. Bunlar işte o kadar yani. Bunları ben daha yukarı çıkaracağım ya. Benim daha Uf, ben bunları daha yukarı çıkaracağım abi ya. İnşallah düşmez her merdiven. Bir dakika lan. Çok küçük değil mi? Biraz daha büyük olması gerekmiyor mu sizce? Aa bak. Ben kabloyu buldum. Bakın. Vallahi bastım, vallahi bastım. Bakın şu uç var ya, şu uç. Şu uç şuraya takılacak. Hı. Aa takılmıyor lan. Aha! Şaka mı yapıyorsun bana? Bana şaka mı? Aa! Ayağımı ezdi PlayStation. PlayStation dur şurada. Sana PlayStation dedim bak. Aa! Ayağımı iz yaptı ya. Neyse arkadaşlar ben kapatacağım videoyu şimdi. Son kabloları takmaya çalışayım. Kablo buraya mı? Şu an bütün tuşlara basıyorum arkadaşlar. Bu ne lan? Ya <laughs> bütün tuşlara basıyorum. Bunlar kablosuz mu bu PlayStation beş kolları? Aa bak birini buldum. Kral. Ee, diğerine ne? Salak mısınız? Oha bu da buna girdi. Bu nasıl bir şey lan? Değişik. Neyse arkadaşlar on bir dakika oldu. Ben kapatacağım şimdi. Ah! Bak yine her yerimi kıracağım da yeni aldık, istemiyorum. <laughs> Ve çok istiyordum, o yüzden kırmayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bu da.